on birinci sorumuz. İnci arkadaşının doğum günü için aldığı hediyeyi ayrıtların uzunlukları altmış, seksen ve yüz seksen santimetre olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutunun içine koyuyor. Hediye herhalde bu. Hepsini kutuya koyacak. Tamam. Yukarıda verilen dikdörtgen şeklinde ve üzerinde arkadaşının yeni yaşı yazılı olan kartlarla kutunun tüm yüzeyini aralarında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde kaplıyor. Pardon, bu üç içine değilmiş, dışına kaplayacakmışız bununla. Tamamdır. Bu kaplama işleminde kullanılan kartların her biri dikdörtgenler prizmasının tüm yüzeylerinde sadece bir yüzeyle temas etmiştir. Yani şu şekilde olamaz veya üst üste olamaz. Burada bunu açıklamış. Buna göre aşağıda verilen kartlardan hangisi bu iş için kullanılmış kartlardan biri olamaz? Gayet güzel. Şıklardan gidelim hemen. Mesela A şıkkını koysam yirmiye on. Şuraya koyduğum zaman yirmi burası, on burası. Bakın yirmi yüz sekseni böler mi? Böler. on altmışı böler mi? Böler. O zaman sıkıntı var mı? Yok. Burayı doldurur. Aynı şekilde buraya koysam yirmi, yirmi, sekseni böler. Burası altmış olduğundan onu da böler. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Daha şu yüzeye bakmadım bile. Zaten bir tane sıkıntı olan bulduk mu işimiz biter. Ee, en sonda üstteki yüzeye bakabiliriz. otuz on koysam otuz yüz sekseni böler. altmışı da böler on. Sıkıntı yok. Ee, buraya koysam otuz sekseni bölmez. Ama ne yaparız bunda? Bu şekilde koyarız. otuzunu yan koyarız. otuz otuz altmış olur. on burayı bu sefer bölmüş olur. B şıkkı da sağlanır. Hemen C'ye bakalım. kırka on. kırk koysam buraya olmaz. yüz seksen kırkı bölmez. Peki dik koysam altmış da kırkı bölmez. O zaman C şıkkı sağlamış olmadı. Bunu kullanamaz. Yani diğerlerini teyit etmenize gerek yok arkadaşlar. Bir tane sağlamayan bulduğumuz için cevabımız C şıkkı.